Nargül hoş geldin. Evet Nargül, Kırgızistan'dan gelmişsin. Orada bir evliliğin olmuş, iki tane çocuğun olmuş.
Aynen.
Jale ve Muhammed boşanmışsınız.
Aynen. Aynen.
2016 yılında boşanmışsınız. Sonra sen çocuklarınla yalnız yaşarken sosyal medyadan mı tanıştınız Tahsin'le?
Aynen. Aynen. Sosyal medyadan tanıştım. Bana devamlı yazdı 2020'den 11. Ayından ta bana yazdı Mayıs'ın 29'una çan. Kendisi her şeyimi karşıladı. Dedi ki gel sen, yani geceli gündüzlü beni arardı. Gece arardı, neredesin, kim yanında var, gündüz arardı yani. Rahat vermezdi yani. Ben bunu engelledim. Engelledim, engelledim. Beni bir başka hatla aradı.
Hı.
Başka bir hat, iki hatı varmış. Arıyor devam. Dedim ki tamam konuşayım, konuştum, baktım. O da evlenmiş, ayrılmış. Dedi ki ben seni çağırsam gelir misin? Dedim ben düşünmem lazım dedim. Yani ben hiç istemirdim. Bile aklıma gelmezdi buralara gelmek. Dedi ben sana sahip çıkarım, çocuklarına da sahip çıkarım dedi. Ben çalışıyorum, gelirsin yanıma dedi. Ben sana her türlü karşılarım yani her şeyin. Dedim tamam olsun. Çağırdı beni, geldim. 3 ay beraber kaldım. 3 ay sonra ben geri ülkeye döndüm. Beni geri çağırdı. Ben geri geldim 15 gün içinde.
Niye döndün? Anlaşamadınız mı? Kavga mı ediyordunuz?
Yok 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 abla öyle değil. Biz yabancılar, biz bunda çok kalamayız. 3 ay bizim süremiz var. O aynen oturum iznim yok.
Evet, oturma iznin yoktu. Giriş çıkış yaptın, evet.
Aynen. Geri giriş çıkış yaptım. Sonra ben geldim. Ev bir odalıydı. Bir oda 1+1'di. Dedi ben büyük ev tutarsam dedi 2+1 tutarsam gelirsin çocukları alıp gelirsin dedi. Ben çünkü senden yaşayacağım dedi. Ben senden evleneceğim. Tamam okey. Ben geri gittim ülkeye. Geri gidince ülkeye çocukları al gel geri. Ev tuttu, içini doldurdu, her şeyi aldı yani.
Gayet güzel. Bir de sana diyorsun ki bana aşkitom diyordu diyorsun.
He. Hı. Aynen, aynen. Ben aşk derdim, ne zaman geleceğim. Ben ona aşk derdim. Her zaman yani. Ben onu severek geldim yani. Sevdim ben o insanı yani.
Ve diyorsun ki boyu kısaydı, çirkindi ama ben onu çok sevdim.
Aynen, aynen. Boyu kısaydı, çirkindi yani, komikti yani. Ben onu çok sevdim yani. Böyle duran da bile benden boydan kısaydı yani. Ben onu çok sevdim yani o insanı. Her zaman aşk aşk girdim, gülerdim yani. Başka bir şey demiyordum. Ben onsuz yemek yemezdim. O da bensiz yemezdi yani. İşinde olduğu zaman tamam bana telefon açardı, ben açardım. Ben onu son günlerde telefonuna baktım, bir sürü kadınlar var telefonunda. Kadınlar ama erkek kadında geçiyor. Birine yazmış Narsos, ikincisine yazmış Ahmet Emin.
Nereden anladın kadın olduğunu?
Nereden anladım abi, ablacığım? Çünkü ben telefonu bir mesaj geldi telefonuna. Ben böyle baktım. O yatarken sabah baktım günaydın yazılmış. Baktım Mehmet Emin Narsosi yazılı. Narsosi yazılı. Narsosi yazılı. Baktım fotoğraf bayan fotoğrafı. Hatta iki bayan duruyordu.
Aa, profil fotoğraflarında kadınlar var ama isimler erkek ismi.
Aynen, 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 aynen.
Ben bunu abisine söyledim, büyük abisine dedim ki abi dedim böyle böyle işler. Abi der, o büyük abisi dedi ki ben de 50 tane kadın var der, ne olacak ki der. Hiçbir şey olmaz der, belki iş yerindendir, belki şeyindendir.
Ne iş yapıyordu Tahsin?
Tamam. O turizmde çalışıyordu, turizm yerinde çalışıyordu.
Yani para pul getiriyor muydu, bakıyor muydu eve?
Nasıl desem getiriyordu, getiriyordu, karşılıyordu. Ben de olurdu, ben alırdım, onda yani para şeyimiz yoktu, sıkıntımız yoktu yani.
Nargül, şimdi sen bir süre önce ona diyorsun ki bir çocuğumuz olacak.
Aynen iki gün sonra kayboldu.
2 gün sonra ortadan kayboluyor.
Aynen. Aynen ben iş yerine gittim abla. İş yerine giderken nasıl? Bu telefonun ilk önce kendine birinci sim kartını, ilk önce birinci sim kartını Mart ayıydı iptal etti. İptal ettikten sonra tamam dedim, iptal etti. Dedim bir kartı var, birini herhalde buna zor gelir ikisini kontrol etmek dedim yani. Öyle düşündüm. Sonra arası biraz geçir, bu gitti kendine hep yeni elbiseler aldı. Yeni, komple yeni. Bu adam bir kat alırken bu adam bir kat yok. Kendine 3 kat pantolon aldı, 2 kat böyle kısa kapriler aldı.
Yani süslenmeye başladı adam.
Ha.
Şık giyinmeye başladı.
Aynen aynen. Ha. Aynen aynen aynen.
Evet.
Dedim evde bir sürü elbise var, bu neden o kadar masraf yaptı, ben biraz. Durdum, dinledim.
Sana da alıyor muydu?
Alıyordu bana.
Hı.
Bana ondan önce bana para verdi, dedi git kendine al dedi. Ben inkar edemem yani. Ben yalan söylemem. Yalan söylemene gerek yok. Sonra bu onu aldı. Sonra zaman biraz geçti geldi. Yeni sporlar kendine aldı. Spor ayakkabı. Terliği yeniydi. Gene o günü gider günde gene terlik aldı kendine yeni.
Nargül, sen bir bebeğimiz olacak dediğinde 2 gün sonra da ortadan kayboldu.
Aynen.
Nasıl tepki verdi? Mutlu oldu mu yoksa tepki mi gösterdi?
Normal, normal. Hiçbir şey yoktu normal.
Demedi bir şey.
Hiçbir şey demedi. Yani inanmadı.
2 gün sonra nasıl?
Sanki bana inanmadı.
Ha, bu da normal bir tepki değil ama yani bu da değil tabii.
Bu da değil tabii. Peki 2 gün sonra nasıl gitti? Evden neler toplayıp götürdü?
Evden abla ben size doğrusunu söyleyeyim. Ben 2 gün üst üste onun iş yerine gittim. O iş yerinde yoktu. İş yerinde yoktu. Gittim ve ona sordum ki sen neredesin dedim. Sen neredesin?
Hı.
Ben sana ulaşamıyorum. Bana söyledi ki ben sana hesap mı vereceğim yani. Böyle benden yani böyle agresif agresif konuştu.
Hı.
Dedim ne oldu? Bir problemim mi var? Ben gittim ablasına dedim ki abla dedim. Bu dedim benim telefonumu sattı dedim. Siz buna ulaşamıyorsunuz dedim. Bunun bir problemi mi var? Hele bundan bir konuşun. Ben gittim hatta telefonu ablasına verdirttirdim. Ablası konuştu. Ablası konuşanda, ablasının telefona gelmirdi yani. Dedim ablan dedim, hani ablandan konuş dedim. Ablasından konuşmak istemedi. Ben zorla verdim. Sonra bana döndü dedi ki ben kimle konuşacağım, kimle konuşmayacağım sana.
Ben karar veririm. Sen karar veremezsin.
Ha aynen, aynen, aynen öyle.
Kaç gün oldu gideli?
O günü gitti. İşte
Ay kaç gün oldu yani? Şu anda kaç gündür yok?
abla 16'sı 17'si gece yani öyleydi gitti.
Ya 15 gün oldu yani.
Aynen oldu. Ben
Peki bu yeni aldığı kıyafetleri falan toplayıp mı gitti?
aynen onları toplayıp gitti.
Hmm. Sen evde miydin o giderken?
Yok yok, ben evde değildim. Nasıl size söyleyeyim, ben o günü ben onun iş yerindeydim. Beraber dedim eve gel. O ki biraz sinirliydi, biraz sinirliydi. Dedim tamam bu eve gitsin, ben sonra arkasından giderim dedim. Yani o çok yani çabuk çabuk yürüyor. Yani ben ona yetişemem. Çünkü gezerim kendimde yani hamileyim yani kendimi zor hissediyorum. Dedim tamam o gitsin ben arkasından gelirim. Sonra eve gittim. Kapıyı açtım. Kızım kapıyı açtı. Dedi ana dedi baba der, babam der çantasını der topladı bir yere gitti der. Siz der no.
Ne kadar çabuk ama sen ne kadar geç kalmış olabilirsin ki?
Ha abla ondan önce zaten
Önceden hazırlamış herhalde.
Tabii ki canım.
aynen.
Ha?
Ondan önce zaten
Yoksa 10 dakika hadi arkasından git, geç git yani.
aynen. Ondan önce zaten yeni ayakkabıları ki aldı. Yeni ayakkabıları zaten böyle el çantası bile vardı. Onun içine koymuştu yani. Onun içine koymuş. Ben böyle durdum baktım. Hep elbiseler böyle katlı katlıydı yani. Hemen böyle alabilirdi yani.
Ha, alıp koymaya hazır yani çantaya.
Aynen. Aynen yeni elbiselerini ben her zaman onun böyle katlarım atlet ayrı yani her şey ayrı. Bile, yani çorabına varan çağı yeniledi abla.
Sen şimdi ne telefonla ulaşabiliyorsun ona?
Aynen telefonla.
İş yerine gittin, yok mu iş yerinde?
Yok iş yerinden git.
İşten ayrılmış. O da sizi aramıyor.
Aynen. Aynen aramıyor.
Sen de onu arayamıyorsun.
Aynen ulaşamıyorum.
Peki şimdi ablası da diyor ki yani ben kardeşimin hayatından endişe ediyorum diyor.
Ama hiç kayıp başvurusunda bulunmuş mu endişe edip de?
Ben vurdum. Ben bu
Senin kayıp başvurunu nasıl kabul ettiler? Nikahlı karısı değilsin, akrabası değilsin.
kabul ben gittim, ben ağladım. Ben hepsine gittim, aradım. İlk önce ablasını 2.30'da aradım. Dedim ki belki sizin kardeşleriniz yanınıza gitmiştir. Belki yani gitmiştir. O ablasını aradım, söyledim. Onlar der ki bizim yanımıza gelmedi. Bizim yanımızda yoktur dedi. Dedim nasıl bu, nereye gitti dedim. Ben zaten gece çıktım onu aradım bulamadım. Nereye gitti bu? Gittim jandarmaya ben şey verdim, ifade verdim.
Kayıp başvurusunda bulundun.
Evet kayıp başvurusu verdim.
Resmi bir kayıp başvurusu varsa fotoğraf niye hala flu? Görmedik herhalde, değil mi?
Onu açacağız ama sen diyorsun ki boyu kısaydı, çirkindi vesaireydi ama ben onu çok sevdim.
Aynen. Aynen.
Bir de diyor ki suç biraz da benim, çok üstüne düştüm.
Aynen.
Bana aşkiton falan diyordu ama aşırı kıskançlık da yap.
Telefonu. Evet çok kıskanıyordum. Çünkü neden? Çünkü telefonda başka bayanları görüyordum. Devamlı bunun telefonu meşgul oluyordu. Ben arıyordum.
Acaba Tahsin, Nargül bebeğimiz olacak dediği için mi gitti,
Aynen.
Nargül'den mi kaçtı acaba?
kaçtı diyorum ve bir araya gidiyorum efendim.